Selamlar herkese, videoya hoş geldiniz. Bugün ormanda Aamon oynayacağım arkadaşlar. Aamon kitledim. Ne alacağım <laughs> karar veremedim. Tilt oldum, gittim Aamon aldım. Yaklaşık beş altı maçtır kaybediyorum. Aşırı tilt haldeyim bu arada. Yani o kadar saçma insanlar geliyor ki bilmiyorum, lanet ettim ya. Pikler bu şekilde oldu, bir dakika. Pikler bu şekilde oldu bu arada. Karşıda Glow ve Fred'im var. Eudora var bir de üstüne üstlük. Yani elinden geldiğince gıcık pikleri aldılar yine. Bakalım, umarım güzel maç geçer arkadaşlar. Soloyum bu arada, tekim. Nata support aldı da umarım iş yapar. Şimdi şu maviyi bir hızlıca alalım. İlk item ayakkabıyı şunu bir öner. Bunu alıp Akdeniz'e geçeceğim hemen. Karşının ormanı Haya. Haya da güçlü. Glow'ya baksana abi, şimdiden başlamış kanser etmeye ya. Değdim o. Lan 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 lan. Kitleyemedim ya. Kanka keseriz. Güzel. Bu da ölür, bu da ölür, bu da ölür. Çok iyi, tamam. Tamam, bunu da keseriz hatta da, tamam zorlamayalım ya. Çarpı atamadım o şey. Çarp, aynen, hem çarpı atamadım hem <laughs> karakteri kitleyemedim. O benim hatam. Orada daha güzel oynayabilirdik ya. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Bir kill, bir tane de asist çıkarttık. Bu da iyi bence. Güzel başlangıç. Glow'yu bir tık düşürmemiz iyi oldu. Şimdi şunları alalım. Ondan sonra bir A D C'ye giderim. Kestim bizimki. Lan cana bak. Kaçtığı cana bak ya. Nata toplar onu. Tamam, sıkıntı yok. Nata kesti, güzel. Nice hocam, güzel. En azından takip ediyor haritayı. Ben şunu alayım. Daha A D C'ye inmem. Direkt kaplumbağanın olduğu koridora giderim. Hem de e, Lapu'ya bir destek çıkalım. Aamon bozuk çar arkadaşlar. Gerçekten bakın. Nerf falan buff falan yememesine rağmen bozuk çar, kapı çalıyor bu arada. Bunları kestik. Tamam, güzel. Hemen kaplumbağaya, kaplumbağaya. Toplan abi. Manası hızlı bitiyor bunun da ya. Şu kaplumbağada çok harcamadan bir maviye geçmem lazım. Lapı güzel gankledi orada. Nata kesebilir mi? Kesemez ki. Haya geldi. Şöyle bir bıraksam onu. Kanka. Abi şaka mısın ya? Bak ama bir destek atın, kurban olayım. Canınız full, tek başıma içeride savaşıyorum ya. Kötü oldu. Kaplumbağayı da verdik. Adama da öldüm. Neyse, diyecek bir şey yok. Kesin bari onu. Kesin onu. Güzel. üç asistim var. Çok fazla asist kaldı. İyi değil bu. Ormanı çok geri düşürüyor böyle olunca ya. O da öldü. Yve yetemiyor ya. sıfır iki üç aynen. Harbiden yetemiyor arkadaşlar. Belli zaten. Takip edemiyor çok fazla. Şunu bir alalım. Dur. Lan şuna vur artık.
Bırakamadık ultiyi. <sighs> Tilt olmak istemiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Kendi hatam ama artık gerçekten yıldım ya. Böyle salak salak işlerden. Kesebilir misin kanka onu? Kestin hadi. Kaçtı. Hep aynı şeyleri yaşıyorum yaklaşık bir on maçtır arkadaşlar dediğim gibi. Gerçekten canım sıkılmaya başladı. Kill kalmıyor çoğu maçta, ne bileyim. Ya rakip çok tilt geliyor, takım saçma sapan hareketler yapıyor. Bir tane A F K kalan oluyor. Harbi can sıkıyor ya. Gerçekten can sıkıyor bak. Al şunu gideyim A D C'yi keseyim. Bak ölmedik. Abi nerede saç... <laughs> talihsizlik var beni buluyor ya. Glo sen solosun kanka, sen <laughs> niye böyle support gibi oyun oynuyor ya? Kestik arkadaşlar. Ölmedi. Güzel. Ölsün bu. Tamam. Nice. Şimdi gideyim bir mavime, Akdeniz'e. Eudora kestim lan onu. Bu arada Eudora falan değişiyor arkadaşlar. Eudora, Franco. Başka kim hatırlayamıyorum şimdi de bu birkaç tanesi skill'leri değişiyor. Tamamen yetenekleri değişmiyor da bak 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 çakala bak. Toplanın bak. Yuvecim. Canım benim. Bir W at.
本人には言っていないが、
Şuradan mavi almam lazım. Tamam. Ultiyi dodge'ladı. Git lan artık. Deli olduk ya. Şu ik-, ikinci tam akıllı asa yapalım. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Videoları beğeniyorsanız abone olup like atarsanız bana destek olmuş olursunuz. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtirseniz memnun olurum. Kesersin. Lapu güzel oynuyor bu arada. Ya duvara kerkindik. Güzel güzel güzel. Geliyorum. Geliyorum. Oynarız kanka. Geliyorum. Tamam. Adam içerideyken vurmadılar bizimkiler. İyi. Kaçtı. Gel kaplumbağaya abi. Gireceğim şu kaplumbağaya. üç iki skorum var şu an. İdare eder. Çok iyi değil. dört tane asistim var. O kurtarıyor biraz. Farmım bakayım. üç bin dört yüz. Yani bir tek şey karşıda Fred'in önünde benden. Gerisi benden önde değil. Bizim takım önde de. Şunu bir al abi. Öldü kankam. Hadi görüşürüz. Tamam, toparlıyoruz. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Haya'nın hasarı yetmiyor. Haya çekmek istiyorum. Bakın gerçekten <laughs> çekmek istiyorum ama olmuyor abi. Oynayamıyorum. Ya o maç bir talihsizlik yaşıyorum kesin. İki kere falan denedim. Olmuyor ya. Yani ben zaten beceremiyorum. Haya oynadığım bir karakter değil. Gel buraya gel. Gel. Aynen pustum bak şu an. Çok iyisin. Tamam güzel. Maçı koparttık. Maçı harbiden koparttık. Fred'ine kimse gitmiyor. Fred'in de gelmiyor fightlara. Oğlum bu kule niye hasar yemiyor lan? Açarız ama. Ulti bıraktım. Yine dodge'ladı mı?
Öleceğim lan, öleceğim öleceğim. Kuleden dünyanın hasarını yedik. Dur bir şurada bir base atayım. Yo, base atmayacağım ya. Kaplumbağanın kalkanı da geldi. Canımı toplarım ben. Gel buraya. Ormanlardan toplarım. Bayağı orman var. Şu kırmızımızı da alalım hızlıca. Mavimi alacağım. Ondan sonra yine fight'a devam ederiz. Farm durumu ne şu an? dört bin yüz. Yani yakalamışım karşıdaki Fred'ini de. Bizim takımda e, Moskova bayağı iyi durumda. Kestiniz onları. Kaçtı mı lan? Nata toplar. Nata manyak sapık bekliyor orada bak. Harbi iyi kill topluyor ha. Tamam. Aldık. Kim o içindeki? Moskova. Moskova vefat. Geliyorum. Yeter mi hasar? İyi vurduk da yetmedi arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Glo içime girdi. Bazen sapıtıyorum ben. Bazen değil, bu aralar çoğu zaman sapıtıyorum ya. Böyle bir dönem olur ya, saçma sapan hareketler yaptığın dönemler. O dönemdeyim şu an ben gerçekten bak. Yani tilt olduğumdan dolayı mı neden bilmiyorum. Geri zekalı geri zekalı <laughs> hareketlerde bulunuyorum bazen. Kendime çok kızıyorum. O da düştü. Lan maçı koparttık dedik, geri dönüyor ya. Herifler alıyor kill. Glo kanser, Fred'in kanser, hiçbirini banlamamışlar. Diyecek bir şey yok. O ikisi zaten şu an oyunu tutuyor. Baksana skorlar onda. Tamam tamam, sıkıntı yok, tutuyoruz. Görüş versene bir kanka. Veremiyor ki. Zibillah gibi şunlara bak ya. Kanka sen bir öl. Tamam. Şunlara aslında bizim hiç bulaşmamamız lazım arkadaşlar. Çık lan, neredesin lan? Q'yu tutturamadı. Lan minyona vur, minyona vur. Sana da başlayacağım Q'na da şimdi ha. Hepsi öldü. Patır patır öldü bizimkiler. Bunlara hasarım yetebilir de bir tık daha kasmam lazım. Şu parlayan asayı falan bitirmem lazım. Ben bu, bu el bir tane adalet kılıcı yapsam iyi olacak bu arada. İhtiyacım var. Karşı şey gibi tank. Şu iki tane Glow ile Fred'im var ya. Önde durması yetiyor arkadaşlar. Hem de hasar da çıkartıyorlar. Öyle lanet tipler. Şunlara bak ya. Şöyle bir vuralım. Oğlum içeri biz anasını ya. Şey vurdu. <laughs> Fred'in ulti vurdu. Baksana X fight taşıyor. Biz, biz de patır patır gidip ölüyoruz. sıfır üç cive. on tane asisti var ama herifin. Ya gerçi herkese bir tane Q vursa tamam. yedi bir Nata. Supportken yedi tane kill almış. Sağ ol kanka. Moskova kill kalmamış. Evet, Nata da düştü. Bütün oyun mide yıkıldı. Bu çok saçma oldu ya. Sağa solu bizim it-, Moskova'nın gidip sağa veya sola itmesi lazım. Nata'nın da ki dağılsın oyun. Yoksa midde sürekli fight atıp öleceğiz arkadaşlar.
Kestik bunu. Hadi git. Güzel. Öyle bir daha da darlama her yeri. Çok se- nefret ediyorum ya Glow'dan. Harbiden <laughs> sevmiyorum ya. Çok itici sülük bir karakter gerçekten. Oğlum ölmedi mi o? Ben kestiler sandım Eudora'yı. Geldim yanındayım. Les vuracak. Tamam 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 tamam. Ultim on üç saniye. Gitmeyeceğim ya. Gidip aşağı iteyim. Moskova bir üç olmuş. Moskova'da kill alamıyor. Nata bütün killleri topluyor arkadaşlar. Kim bilir Moskova'nın kaç tane killini toplamıştır ha. Şurayı bir iteyim hızlıca. Tamam bitti şey. Parlayan asa değil de akıllı asa yap şey. Adalet kılıcı yapacağım arkadaşlar. Şu an o daha mantıklı. Gerçekten <laughs> hasar için o daha mantıklı. Yakmayı belki yaparım da donmuş bilmiyorum. Kanka salmayayım ya. İhtiyacım var, kusura bakma. Salamam. Almam lazım ya. Ben de düz vuruşla hasar çıkartan bir karakterim. Ve ona harbiden ihtiyacım var. Şunu ultiyi bıraktım ona, o ölür. Lan neye öldüm ben? Ana misillemeye ölmüşüm lan. bin altı yüz, bin yedi yüz vurmuş misilleme sadece. Oha ya. Bozuk karakterler arkadaşlar. Banlayın. Moskov ne yapıyor? Moskov canavar oyunu bitirecek. Manyak herif. Mid açılır mı? Mid açıldı mı? Açıldı. Tutamazlar orayı. Nice hocam. Güzel oldu midin açılması. Aynen öyle. Moskov iyi iş yaptı ya. Mid oynayarak. Şunu bir alayım. Aslında benim sadece Les ve e, Eudora'yı çıkartmam lazım da yetişilmiyor. Arkaya erişmek zor. Şu iki tane köpek önde oynadığı için. Öldü bu. Güzel. Dur kışkırtacak. Bir çıkabilir miyim artık? Heh. Öldüm. Of of. Lanet olsun ya. Allah belanı vermesin ya. Lapu girmiş. Lapu da ölecek. O bir çok vuruyor karakter ya. Ne kadar gıcık bir şeysin be kardeşim ya. W atacak, zıplatacak şimdi. Tamam geç önüne. Güzel tamam. Ölmedi. Moskov'un artık iş yapması lazım arkadaşlar. Eritmesi lazım şu tankları. Yani ona ihtiyacımız var gerçekten. Bak çok fazla öldüm ya. Ama başa baş geçiyor maç. E U tekliyor her seferinde. Moskova bak falan filan yazmışlar. Lord gidiyor gençler. Toplanmayı düşünmüyor musunuz? Geliyorum da yetişemem. Alıyorlar Lord'u. Aldılar değil mi? Aynen öyle. Çalamazlar ki. Geliyorum bari topla, kill toplamaya çalışalım. Güzel, o öldü. Eudora da öldü. Tamam. Kim kaldı? Lan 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 bu tarafa gel. Les nerede?
Kanka öleceksin. Tamam, doğa rüzgarı varmış onun da. Ölecek diye vurdum vallahi. Maç biter mi? Maç biter mi? Koparttık maçı. Artık koparttık. Son fight'ı almamız çok işe yaradı. Bitiririm. Bitiririm, bitiririm, bitiririm. Vur. Güzel. Şöyle kuleye kilitleyelim. Bitti arkadaşlar. Çok tilt, çok aslında güzel maçtı. Bizim hasarımız iyiydi. Arkadakilere yetişebildik, çıkartabildik. Bir bakalım ne kadar vurmuşuz, ne yapmışız. İyi kazandık ya valla. Yani bu maça göre güzel <laughs> kazandık arkadaşlar. M V P almışım. Güzel. Hak ettim bence. Ki oynadım yani. Bir tık fazla öldüm sadece. Takıma baktığın zaman iyi durumdaymışım. yüzde yirmi üç güzelmiş. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.